Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. İnşallah bugün Asa-yı Musa'nın yedinci meselesini beraber kısmen mütalaa edelim, birlikte düşünelim, tefekkür edelim. Asa-yı Musa Risalesi iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısmı Meyve Risalesi ismiyle de biliniyor. on bir meseledir ve Denizli hapsinin bir meyvesidir. İkinci kısmı ise Hüccetül Baliğa Risalesidir. Değişik risalelerden toplamadır da diyebiliriz. Şimdi okuyacağımız yer inşallah yedinci mesele Denizli hapsinde bir cuma gününün meyvesidir diyor üstadımız. Önce üstadımızı dinleyelim. Ayet-i kerimeleri burada okuyalım ve bir paragraf daha inceledikten sonra aklımıza gelen manaları paylaşalım inşallah. Yedinci mesele Denizli hapsinde bir cuma gününün meyvesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ emru saati illâ kelemhil basari ev huve akrab. Mâ halkukum ve lâ ba'thukum illâ kenefsin vâhide. Fenzur ilâ âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Bir zaman Kastamonu'da Halikimizi bize tanıttır diyen lise talebelerine sabık altıncı meselede mektep fünununun dilleriyle verdiğim dersi Denizli hapishanesinde benimle temas edebilen mahpuslar okudular. Tam bir kanaat-ı imaniye aldıklarından ahirete bir iştiyak hissedip bize ahiretimizi de tam bildir. Ta ki nefsimiz ve zamanın şeytanları bizi yoldan çıkarmasın, daha böyle hapislere sokmasın dediler. Ve Denizli hapsindeki Risale-i Nur şakirtlerinin ve sabıkan altıncı meseleyi okuyanların arzuları ile ahiret rüknünün dahi bir hülasasının beyanı lazım geldi. Ben de Risale-i Nur'dan bir kısacık hülasa ile derim. Şimdi bu paragraf bitti. Beraber düşünelim inşallah. Nereyi okuyormuşuz? Yedinci meseleyi. Asa-yı Musa Risalesinden Meyve Risalesi kısmının yedinci meselesi <clears throat> yedinci meselesi kısmını okuyoruz. Altıncı meselede neden bahsetmiş? Üstadımız bu birinci paragrafta bundan bahsetti.
Ve yedinci meselede neden bahsedecekmiş? Bu okuduğumuz paragrafa göre Kastamonu'da lise talebeleri Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi'yi ziyarete gelmişler. Bu takriben bin dokuz yüz otuz yedi ile bin dokuz yüz kırk dört yıllar arasında Üstadımız Kastamonu'da kaldığı için o aralıkta meydana geliyor. Bu talebeler Halikimizi bize tanıttır demişler. Öğretmenlerimiz bize Allah'tan bahsetmiyorlar diye üstadımızdan yardım istemişler. Üstad da altıncı meselede diyor ki, muallimleri değil siz fenleri dinleyin. Sizin okuduğunuz fenlerden her bir fen kendi lisanıyla size Allah'ı tanıttırır. Peki ne oluyor? Bu altıncı meseleyi Üstadımız Denizli hapsine girdikten sonra mahpuslar okuyor, alemlerinde inkişaf ediyor, öyle bir imanları kuvvetleniyor ki o mahpuslar diyor, madem biz Rabbimizi altıncı meseleyle daha iyi tanıttık, biz Allah'ı öğrendik, bize ahireti de tam öğret. Ölümden sonraki hayat nedir? Cennet, cehennem nedir? Orayı nasıl kazanırız? Ebedi hayatı bize de bildir diye üstadımızdan yardım istemişler. Niye istemişler? Ne dedi üstadımız? Ta ki nefsimiz ve zamanın şeytanları bizi yoldan çıkarmasın, daha böyle hapislere sokmasın demişler. Kim demiş bunu? Denizli hapishanesindeki mahpuslar demiş. Demek ki altıncı meseleyi okuyanların isteğiyle Üstadımız Denizli hapishanesinde yedinci meseleyi yazmış. Şimdi devam edelim. İkinci paragrafa bakalım. Nasıl ki altıncı meselede biz Halikimizi arzdan, semavattan sorduk. Onlar fenlerin dilleri ile güneş gibi Halikimizi bize tanıttırdılar. Aynen biz de ahiretimizi başta o bildiğimiz Rabbimizden, sonra Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Kur'an'ımızdan, sonra sair peygamber ve mukaddes kitaplardan, sonra melaikelerden, sonra kainattan soracağız. İşte birinci mertebede ahireti Allah'tan soruyoruz. O da bütün gönderdiği elçileriyle ve fermanlarıyla ve bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla evet ahiret vardır ve sizi oraya sevk ediyorum ferman ediyor. Onuncu söz on iki parlak ve kat'i hakikatler ile bir kısım isimlerin ahirete dair cevaplarını ispat ve izah eylemiş. Burada o izaha iktifaen gayet kısa bir işaret ederiz. Demek ki bu ikinci paragraf penceresiyle düşünürsek altıncı meselede Rabbimizi nerelerden öğrenmişiz? Arzdan, semavattan sormuşuz değil mi? Arzdan ve semavattan. Onlar da bize fenlerin dilleriyle, yani Türkçe dili, Arapça dili, ne bileyim farklı diller var değil mi? Ama arz, yeryüzü ve gökyüzü bize hangi dille konuşuyormuş? Fenlerin dilleriyle, kimya diliyle, fizik diliyle, biyoloji dilleriyle güneş gibi Halikimizi, Cenab-ı Hakk'ı bize tanıttırıyorlar değil mi? Peki şimdi ne yapmak gerekiyor? Ahiretimizi nereden soracakmışız? Yedinci meselede birinci mertebede önce Rabbimizden, sonra Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Kur'an'dan, sonra başka peygamberlerden, sonra başka mukaddes kitaplardan, sonra meleklerden ve kainattan soracakmışız. Şimdi birinci mertebede Cenab-ı Hak'tan soralım. Tekrar okuyalım o birinci mertebeyi. Ne dedi üstadımız burada? İşte birinci mertebede ahireti Allah'tan soruyoruz. Peki nasıl cevap veriyor bize? O da bütün gönderdiği elçileriyle ve fermanlarıyla ve bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla evet ahiret vardır ve sizi oraya sevk ediyorum, ferman ediyor. Demek ki Rabbimizin isimleriyle verdiği cevapları okumaya başlıyoruz burada. Allah'ın isimleriyle, Esma-i Hüsnası ile kainattaki cereyan eden faaliyetleri ahireti nasıl gösteriyor, nasıl ispat ediyor, onu anlamaya çalışıyoruz. Ne dedi? onuncu söz, on iki parlak ve kat'i hakikatler ile bir kısım isimlerin ahirete dair cevaplarını ispat ve izah eylemiş. Burada o izaha iktifaen gayet kısa bir işaret ederiz diyor. Evet, devam edelim. Evet, madem hiçbir saltanat yoktur ki o saltanata itaat edenlere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın. Elbette rububiyet-i mutlaka mertebesinde bir saltanat-ı sermediyenin o saltanata iman ile intisap ve taat ile fermanlarına teslim olanlara mükafatı, Ve o izzetli saltanatı küfür ve isyanla inkar edenlere de mücazatı o rahmet ve cemale, o izzet ve celale layık bir tarzı olacak diye Rabbül Alemin ve Sultanü Deyyan isimleri cevap veriyorlar. Peki burada ehemmiyetli şeylerden bahsedildi değil mi? Yani onuncu sözde ahirete dair bazı işaretler varmış. Ve oradaki söylediği can alıcı cümleye tekrar bakarsak bir saltanattan bahsetti. Saltanat deyince ne anlıyoruz? Bir hükümet, bir devlet, bir ülke, herhangi böyle bir organize olmuş bir topluluk olarak düşünürsek, bu topluluğun veya ülkenin veya saltanatın düzeninin devamı için neler gerekiyor? Eğer o saltanata itaat edenler varsa mükafat, ödül veriliyor. Ama isyan edenler varsa, kurallar çiğnenirse o zaman da ceza geliyor değil mi? Yani hangi ülkeye gidersek gidelim, oranın kurallarına uymazsak bir ceza ile karşı karşıya kalıyoruz değil mi? Elbette rububiyet-i mutlaka mertebesinde ne demek rububiyet? Cenab-ı Hakk'ın Rab olması, terbiye ediciliği, yani her bir mahluk için ihtiyacı olan şeyleri ona celbetmesi ve ona zararlı olan şeyleri ondan uzaklaştırması manasını rububiyet olarak düşünebiliriz bir manada. Elbette böyle rububiyeti mutlaka her şeyi kaplayan bir terbiye ediciliği olan Cenab-ı Hakk'ın bir saltanat-ı sermediyenin, sonsuz bir saltanatın ve hükümdarlığını düşünürsek, o saltanata iman ile intisap ve taat ile fermanlarına teslim olanlara mükafat. Şimdi nasıl bir özellik varmış? İtaat edenlere mükafat, isyan edenlere de cezası gerekiyormuş değil mi? Her saltanat geçmişte de gelecekte de aynı. Peki Rabbimizin de isimlerinden bahsetti burada değil mi? Rabbül Alemin ve Sultanü Deyyan isimleri bizlere cevap veriyormuş. Bütün kainatı zerrelerden yıldızlara kadar ihtiyacı olan her şeyi Cenab-ı Hak veriyor ve zararlı olan şeyleri o mahlukattan uzaklaştırıyor değil mi? Rab manası. Allah demek hem saltanat sahibi hem de Rab imiş.
Rububiyeti noktasında mutlak bir rububiyeti varmış değil mi? Her şeyi ile o ilgileniyor. Yani insanın saltanatında yardımcılara, alt kademelerde bu işi idare etmek için birilerine ihtiyaç var ya, ama Cenab-ı Hak'ta durum farklı. Onun hiç kimseye ihtiyacı yok. Her şeyi yüzde yüz Allah idare ediyor. Evet, insanların saltanatlarına baktığımız zaman da o saltanatta yani itaat nasıl oluyor? Burada iki tane şıktan bahsetti değil mi? Saltanata itaat nasıl olur? Bir, iman ile intisap. Yani intisap ne demek? Bağ kuruyorsun. Taat ile fermanlarına teslim. Bu da ikinci şıkkı. Yani iman dediğimiz zaman Allah'a kul olmak. Bazı insanlar paranın kuludur. Niye? Para ne diyorsa, para neredeyse bütün alemlerinde o yöne akan bir hissiyatla ona bağlanıyorlar. Yani kimi belki patronunun kulu gibi, patron ne derse onu yapmaya çalışıyor. Namaz vaktinde bile patron bir şey dedi, bir görev söyledi, onu illa yapacağım diye bazen namazlarını unutuyor değil mi? Yani bizim ne yapmamız gerekiyormuş? İmanla Allah'a kulluk etmek, ona bağlanmak manası gözüküyor burada. Demek ki imanla ona bağlandığımız zaman ve Rabbimize kulluk yaptığımız zaman onun e, yani getirdiği fermana göre imanla bağlanıp taat ile uyarsak mükafatı, ama uymazsak cezayı gerektiriyor değil mi? Peki Cenab-ı Hakk'ın saltanatına isyan nasıl oluyormuş? Nasıl ki imanla itaat ediyordun, demek ki bunun zıttı olan isyan edersen, yani demek ki nasıl ki imanla itaat ediyorsun, amellerle Allah'a itaatini gösteriyorsun. İsyanla da neler oluyormuş? Tabiri caizse padişahın karşısına çıkıp, yani sen benim padişahım değilsin, ben de seni tanımıyorum, böyle bir durumla insan inkar ettiği zaman karşılaşıyor gibi. Cenab-ı Hakk'a yani küfür manası, inkar etme manası, Allah'ı tanımama, onun dediklerini yapmama, bu manalardan çıkarılabiliyor. Böyle bir durumda insanları idare eden padişah ne yapar? Yani böyle bir padişahın karşına çıkıp da ben seni tanımıyorum, dediklerini yapmayacağım deyince belki en ağır cezaları verirler bu dünyada değil mi? İşte insan da alemlerin Rabbi, padişahı olan Allah'a karşı Böyle bir inkar etse, böyle bir küfür etse, yani Allah yoktur ben onu tanımıyorum dese, inkar etse, Allah o zaman onu ne yapıyor? Büyük bir ceza ile cezalandırabilir. Yani Allah emrediyor şunu, o yapmıyor. Allah'ın yapma dediğini yapıyor. O zaman bu bütün fermanlardaki şeylere rağmen hala insan o yanlış yolda gidiyorsa demek ki bir ceza gerektiriyor. İzzet ve celal sahibi olan Allah da kendisini inkar edenlere, isyan edenlere ceza vermesi gerekiyor. Bunu Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi ve Sultanü Deyyan isimleri bize bu cevapları veriyor değil mi? Dünyada bunlar peki gözüküyor mu tam olarak? Hani mükafat verilmesi veya ceza verilmesi kısmen bazen Cenab-ı Hak bazı kavimlere, insanlara yaptıkları hatalardan dolayı bu dünyada cezalarını vermiştir kısmen. Bazılarında tehir etmiştir. Ama madem ki bunların hepsi bu dünyada gözükmüyor, demek ki bu dünyadan sonra bir yer olacak, oraya ahiret diyoruz. Bütün bunların hesabı görülecek. Mükafat gerektiren şeylere mükafatlar ve cezaları gerektiren kişilere de, durumlara, hallere de cezaları inşallah verilecektir.